Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle e, My Little Pony oynuyoruz. Her gün oynuyoruz zaten. Çok saçma başladım gerçekten. Kafayı yedim ya. Gece çektim ya, ondan mı? Neyse arkadaşlar. Ben bu uykuluyum biraz, beni kafaya takmayın siz. Arkadaşlar e, bir tane e, geçenki videoda size zaten demiştim. Bu on beş gün boyunca e, level otuz yapacağımızı, parayı altmış bin yapacağımızı, elması da sizin karar vermenizi istedim ki ta ki bir tane arkadaşımız demiş ki o gün o videoda yirmi sekizdi, yirmi dokuz yap demiş arkadaş. E ben de dedim kırmayayım ya dedim. yirmi dokuz yapmak için çok uğraştım. O kadar zordu ki yani. Bir saat uğraştım bunu yirmi dokuz yapabilmem için. Oysa ki çok basitti. Şu sineklerden birine basınca çıktı bir tane hemen elmas. Yani çıktı. Elmas çıktı, hemen yaptım yani. yirmi dokuz hemen yaptım. Arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Burada elmas için başka bir hedefimiz yoktu. Şaka yapıyorum. Bir tane arkadaşımız arkadaşlar elli yapmamızı söylemiş elması. Elmas arkadaşlar elli yapıyoruz. Evet. Elmas elli. Hedefimiz bu. O arkadaşın hedefini geçmeye çalışacağız inşallah. Ee, altını da altmış binden geçeceğiz. otuzuncu leveli geçeceğimizi düşünmüyorum ki kardeşim dedi ki abla sen deli misin? otuzuncu level'a nasıl geleceksin? on fırın ekmek yemen lazım dedi. Ama yapacağız arkadaşlar, yapacağız. Şimdi peki bu bölüm ne yapalım? Bu bölüm arkadaşlar, diğer bölümde ponilerle oynamışım. Bu bölüm biraz görev yapalım. Okey. Görev yapmakla uğraşalım. Ee, görevleri falan yapalım, bitirelim. Ee, şuradaki sinekleri öldürelim. Çok hoş bir görüntü yok. Maalesef biz biraz katiliz. Bunların hepsini öldüreceğiz. Geberin. Geberin. <laughs> Geberin, geber. Anam. Ana. Arkadaşlar geçmiş olsun. Elmaslarımız bitti. Hayır. <laughs> Hayır. Elmasları bitirdik arkadaşlar. Kalmadı. Şunları da toplayalım. Evet, etraf yorum. Bu videoda etraf biraz pis olacak arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gerçekten kusura bakmayın. Şimdi ee, bu bölüm görevleri yapıyoruz. Bakalım görevlere. Ne demiş? Fantezi kekler topla, pizza topla. Bunu yapabilmem için arkadaşlar en zor görev bu olsa gerek. Ya bak, bunu alabilmen için bak neyi alıyoruz?
Yes, ma'am.
Ne alacağız? Şunu mu alacağız? Restoranı mı alacağız? Aynen. Yani on yedinci level'a geleceksin. Bu da sanırım restoran kaç elmastı? Bir elli elli elmas diye hatırlıyorum. Zümrüt falan. Neyse görevleri yapalım. Seni boş ver. Sen git. Seni sevmiyoruz. Seni bir daha görmek istemiyorum. Ha, Esra Kızların mini oyunda yirmi dört saatte sekiz şarkı çal. Tamam, bunu bir başka bölüm yaparız arkadaşlar. Dans oyunu da bayağıdır gelmiyor ama yapacağız. Ha, Ale'yi bir dükkana ata. Ale'yi bir dükkana ata. Ale'yi dükkana atamayız çünkü burada dükkan yok maalesef. Ve de buradaki dükkanlar hatırladığım kadarıyla pahalı, alamıyoruz. <sighs> Maalesef fakiriz. Na na na. Ana, kalpi ne zaman bu kadar yaptım? Bayağı yapmışım kalp. Şimdi bunu yapalım. Temizlenen ürün kalan. Ya arkadaşlar burada temizlenebilir ürün mü var Allah aşkına? Ben bu kadar temiz bir alan göremedim ya. Ay çok temiz. Kızım bak. Ponyville'de bir sürü insan yaşıyor. Burada toru topu iki insan yaşıyorlar. Oradaki insanlar mikrop kaptırıp hasta mı etmek istiyorsunuz? Manyak ya. Değil mi? Hasta etmek istiyorsun. Tabi. Zaten bunun var ya arkadaşlar, bu iş arkadaşlar biliyorum bunun içinde bir şeytan var. Siz sakın ı-ı. Tekrar söylüyorum, bunlara yüz vermeyin. Aha. Evet. Dıstım dıstım. Evet. Kopuyorum. Ee, yapılacak bir görevin olduğunu düşünmüyorum şu an. Gerçekten yapılabilecek bir görev yok. Aha. Tuğla Billet. Alalım mı arkadaşlar? Hayır. Alırsak paramız gider arkadaşlar. altmış bin yapmamız lazım bizim bu şeyi ya. Olmaz, alamayız. Ama level'ı nasıl geçeceğiz işte. Sıkıntı orada. Arkadaşlar altmış bini çok zor yaparız. Şans Shimmer da var. Biz bittik. O zaman arkadaşlar biz bu bölüm kusura bakmayın. Tekrar ponilerimizle, poniciklerimizle oynayacağız. Ya da madene gidebiliriz. Madene gidebiliriz. Aynen, madene gidelim. Maden oyununu oynayalım. Evet, ölmemeye çalışacağız. Güzelce ne ölmemeye çalışacağız ki ölebiliriz. Çünkü bu kız var. Bilmiyorum yani. Bu biraz beceriksiz, bilmiyorum. Alınmayın arkadaşlar. Tuğla'yı seven var mı? Var. Şahsen benim kuzenim Tuğla'yı seviyor. <laughs> Niye Tuğla diyorsun ona diyor. Bugün oynuyorduk arkadaşlar. Kuzenimle oynuyorduk. Telefondan oynuyorduk. Telefonda da var oyunda aslında. İstiyorsanız telefondaki kodumu da vereyim size. Ee, benimle oynamak istiyorsanız. Dost ben kodu şeyini hala anlamadım.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
O neydi lan? Hemen öldüm. <laughs> Ya. Hemen öldük ya. Arkadaşlar sohbet etmek bana hiç iyi gelmiyor. Sohbet ettiğim zaman konsantrasyonumu bozuyor. Benim konsantrasyonumu bozmayın. Tamam mı? Konsantrasyonumu bozmayın beni. <laughs> Tamam arkadaşlar, kusura bakmıyoruz ve ben Ponyville'e gidip ponilerle oynayacağım. Ponyville'e gidip ponilerle oynayacağım. Maalesef öyle yapacağız. Bu bölüm öyle. Bu bölüm böyle maalesef. O zaman oyun oynuyoruz. Ne yapalım, oyun oynayalım. Hadi oyun oynayalım. Evet. Dünyanın en gıcık oyunu. Arkadaşlar ben bunu kaç kez söyledim ya. Bu oyun oynarken <laughs> eğleniyorum ya. Evet. Bu ne? Hıyar. Evet, bir hıyar. Şaka yapıyorum. Havuç. <laughs> Bu ne? Ayna. Hayır. Lollipop. <laughs> Lollipop. Bu ne? Ay yine hıyar çıktı. Ay pardon. Havuç çıktı. <laughs> Hıyar. Tamam. Darak. Darak. Tamam. Darak. Biz bundan ne yaparız? Saçımızı tararız. Evet. Sizi aydınlattım. Bu ne? Şeker. Şekeri çok seviyorum. Ay gitar gitar gitar. Yap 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 yap. Yaptık. Yaptık. Evet yaptık. Yaptık kız. Çak çak çak. Çaksana oğlum. Çaksana oğlum. Elin kolun yok mu senin? Çak. Neyse çak. Ee, aha. on beşinci level olduk. Evet. Şimdi geriye kaç level kaldı? Şimdi arkadaşlar matematik gücümü göstereceğim size. Yapamam. Durun. Matematik gücü. Evet. Matematik gücümü gösteriyorum size şimdi. otuz eksi on beş. Ha, on beş level kalmış arkadaşlar. on beş level sonra otuzuncu level'a geleceğiz. Hadi bakalım. İnşallah yaparız. Başka bir şey demiyorum. Şimdi geldik elma oyununa. Elma. Elmaları severim. Ben aslında elma sevmiyorum ya. Aynen elma. Ya arkadaşlar elma yerken bayağı bir böyle ne bileyim zorlanıyorum ya. Hani diş reklamları var ya arkadaşlar. <laughs> Bilgisayar, telefon, televizyonlarda. O şekilde, o şekilde anam ne yapıyorum lan? Ekran ana arkadaşlar çok zor. Fareyle oynama batırdım lan, batırdım. Çok batırdım. Lan batırdım. Lan bari on yapan. Topla kız. Topla. Onu da alaydık be. Arkadaşlar ekran küçüldü, kusura bakmayın. <laughs> Ana. Evet. Bonbon teyze değil, Cupcake teyze ile yıldız oyunu oynayacağız. Hadi bakayım. Yıldızlar da uçalım. Gökyüzüne uçalım, yıldızlara uçalım. Beşik. Değilmiş.
Tamam, bu lele, bunun lollipop olduğunu artık anladık. Gerçekten bunun lollipop olduğunu anladık. Gitar. Aslında ayna gibi de duruyor ama gitar aslında. Aynen benzetmişler bunu. Ama bu beşiğe benziyor arkadaşlar. Bence bunu değiştirsinler. Ben oyun, oyun kime demem lazım oyundaki bu şeyi değiştirebilmeleri için? Birini bulmam lazım. Tuğla'ya desek olur mu? Tuğla'ya diyelim. Arkadaşlar ufak bir sorun çıktı. Ufak bir sorun oldu. Ve ben geri geldim. O sorunu size söyleyeyim mi? Annem Medine diye bağırdı. Sorun bu. Sorun bu. Ve seslendiğim için sorun, sıkıntı yok. Evet, annelerimizin bu oyunu sevmiyoruz. Annelerimize buradan sesleniyoruz. Lütfen boşuna boşuna çocuklarınıza bağırmayın. <laughs> Allah'ım ya. Efendim diyorum anneme. Yok bir şey. <laughs> Arkadaşlar burayı klavyeyle oynayacağım ya. Vallahi ya. Ana sonra ekran ekran bozuluyor. Aldık mı onu biz ya? Oha süperiz. Bizi şey alsınlar. Olimpiyatlara alsınlar. Ha. Biliyor muydunuz arkadaşlar, ben tarihe çalışıyordum. Olimpiyatlar ilk kez milattan önce yedi yüz yetmiş altıncı yıl yedi yüz yetmiş yedi yüz yetmiş altı mıydı? Umarım yanlış bilgi vermiyorum. yedi yüz yetmiş altıydı aynen. Aynen yedi yüz yetmiş altı milattan önce olimpiyatlar ilk kez arkadaşlar milattan önce yedi yüz yetmiş altıncı yıllarda mı oldu? Ay yedi yüz yetmiş altı deme. yedi yüz yedi yüz elli üç Roma'ydı sanırım. Roma'nın kurulumu muydu? Defteri takıyor tabi. Neyse e, arkadaşlar istiyorsanız Canterlot'taki şeyleri de oynayalım. Dışlamayalım, yazıktır. Canterlot'takileri de oynayalım ya. Yazıktır, günahtır ya. Değil mi ya? Oynayalım aynen. Onlarla da oynayalım. Aha, top oyunu. Kız neredesin? Gel sen ellerinden öpeyim. Ay top oyununu çok seviyorum arkadaşlar ya. En güzel oyunu. Hadi oynayalım. Arkadaşlar o değil de bugün kuzenlerimle bu oyunu oynadık arkadaşlar. Telefonla. Ee, kuzenlerimden biri dedi ki Rarity benim dedi, tamam. Ay bir sinirim bozuldu. Ay bir sinir. Bakın insan ne kadar büyüse bile çocukluğunu kaybetmiyor ve ben dedim ki bak küçücük çocuğa dedim ki <laughs> Rarity benim. <laughs> Onun kavgasını yapıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de onu gıcık etmek için söylüyorum. Rarity asla olamam çünkü ben bir insanım. Rarity bir çizgi film karakteri. Evet.
Rarity bir çizgi film karakteri. Evet.
Rarity bir çizgi film karakteri. Evet.
Bunu aklınıza sokun. Gerçekten sizin hayallerinizi kırmak istemezdim. Ama Rarity bir çizgi film karakteri.
Rarity bir çizgi film karakteri. Evet.
Evet. Ama küçükken çok yapıyoruz değil mi? O kadar çok yapıyoruz ki. Winx, Winx'i biliyoruz. Winx'i herkes biliyordur. Ha. Orada var ya, Stella'nın hastasıyım arkadaşlar. Stella'nın hastasıydım. Küçükken bir kız hatta Stella benim demişti. Ay öyle bir sinir, kızı böyle dövesim. <laughs> Arkadaşlar yapmayın şöyle ya, yapmayın. Gerçekten. Yorumlarda bile görüyorum arkadaşlar. Hayır ben şuyum, hayır benim bu falan pişman <laughs> görünce gülesim geliyor. Ama küçükken ben de yaptığım için anlıyorum yani. Ama insan gerçekten siniri bozuluyor. Yani siniri bozuluyor insan. Anam anam zehirlendi bizim kız. Doktoru çağırın. Doktor. Doktor. Doktoru çağırın. Ze Ana... Ne ne çabuk düzeldin ya. Zehirleniyor hemen düzeliyor ya. Ana panzehirini önceden vermişler kesin ya. Panzehirini vermişler buna. Arkadaşlar bu hemen zehirleniyor, hemen düzeliyor ya. Evet. Aha arkadaşlar finalimiz burada. Hikayeyi biliyoruz zaten. Bir kız var, uyanıyor. Ben uçmak istiyorum. Uçuyor arkadaşlarıyla, uçuyor gidiyor, mutlu son. Bitti. <laughs> Tamam. Ve Ayşe de onlara katılıyor. Ayşe bulutları al Ayşe. Topla Ayşe. Ayşe bizi zengin yap. Bak bütün paraları topla bak. Beleş bunların hepsi. Neymiş bunlar? Beleş. Hemen topluyoruz. Şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Karada ararken gökte buldum paraları. Baksana hepsi gökte. Hepsi gökte. Toplayın para. Topla topla. Topla topla. Anam bulut almaz. Puh. Nasıl alamazsın onu? Ayşe de beceriksiz çıktı. Oysa ki ben Ayşe'yi becerikli diye biliyordum ya. Allah'ım ya Rabbi. Beceriksiz misin nesin Ayşe ya? Ayşe topla Ayşe. yüz otuz beş yaptı. En yüksek rekor. En yüksek rekor. Oo. Oo. yüz elli yapmışım. Ne zaman yaptım? Geçenki videoda yaptıydım sanırım. Bir videoda yaptım ben bunu. Neyse. Ee, tamam. Görev yapacaktık bu bölüm. Nasip olmadı. O da değil, maden oyununa girelim dedik.
Gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet.
Hemen öldük. Neyse arkadaşlar bu bölüm böyleydi. Umarım bölümümü ben Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, bye bye.
You're unattractive. Oh, Missus Potato Head, tell me, is it true that pain is beauty? Does a new face come with a warranty? Will a pretty face make it better? Oh, Mister Potato Head, tell me, how did you afford her surgery? Do you swear you'll stay forever, even if her face don't stay together? Even if her face don't stay together.